Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu, aminu billahi ve rasulih ila ahir. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ceddidul iman, ceddidul imanakum ila ahir. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Aziz muhterem cemaat-i Müslümin, Yüce Allah Celle Celaluhu cümlemizi bu dünya hayatından ahiret hayatına irtihal ederken kamil iman, salih amelle irtihal etmeyi cümlemize nasip ve müyesser etsin inşallah. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu hem içinde yaşadığımız dünyanın acı hayat şartı karşısında Cenab-ı Hak yüzümüzü kara çıkarmasın, hem de ahirette huzur-u mahşerde bütün insanların hazır olduğu, herkesin seyredeceği ve Allah-u Teala'nın hakimler hakimi olacağı o günde Yüce Allah yüzümüzü kara çıkarmasın, bizi mahcup etmesin inşallah. Aziz muhterem cemaat-i Müslümin, dünyanın kaidesi ve temel şartı olan değişim, dünya kurulduğundan bu yana kadar sürekli değişim kat etmektedir. Dünyada ilk yaşayan insanların ömrü bin yıl olduğu kabul edilir. Daha sonra yavaş yavaş insanların ömrü dokuz yüz derken sekiz yüz derken beş yüz derken şu anda günümüzde yüzü bile bulamayacak dereceye geldi. Dünya bir değişimin, bir evrim süreci içerisindedir. Bu süreçte dünyanın bu değişimine ayak uyduranlar ayakta kalabildiler. Ayak uyduramayan o büyük dinozorlar avlanmak için veyahut da yemini yemek için boyunları çok uzun olduğunda yüksek ağaçlar alçaldığından dolayı dinozorlar hayatın değişen bu akımı içerisinde uyum sağlayamadılar, boylarını küçültemediler ve dinozorlar onca büyüklüklerine rağmen hepsi yok oldular. Günümüzde sadece dinozorların kalıntıları kaldı. Aziz muhterem cemaat-i Müslümin, okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'in Nisa suresinin yüz otuz altıncı ayet-i kerimesinde Yüce Allah Celle Celaluhu Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, İman ettiğini söyleyenler, eminu billahi ve rasulihi, Allah'a ve Resul'e tekrar iman edin ve imanınızı yenileyin. Ayet-i kerimesinin esbab-ı nüzulunda denilir ki Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yanına Medine-i Münevvere'de bir Yahudi heyeti geldi. Alimdi, okumuşlardı, biliyorlardı. Onlar ama değişen hayatın süreci içerisinde o değişime ayak uydurmaktan direttiler, direndiler de o zaman buna binaen Allah bu ayeti inzal buyurdu. Dediler ki Yahudiler, o ulema heyeti, o Yahudilerin bilginleri Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e, Ya Resulallah, biz de iman ediyoruz. Bizim de imanımız var. Biz ama sadece Musa'ya ve Allah tarafından Musa'ya indirilen Tevrat'a inanırız. Başka hiçbir peygambere ve hiçbir kitaba inanmayız. İşte bu söz, bu söylem Allahu Teala'nın çok zoruna gittiğinden dolayı Allahu Teala bu Nisa suresinin yüz otuz altıncı ayeti kerimesini inzal buyurdu. Öyle olur mu? Hazreti Adem'den Hazreti İbrahim'e, Hazreti İbrahim'den Hazreti Musa'ya, Hazreti Musa'dan İsa'ya ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a kadar Allah birçok peygamberler göndermiştir. Siz bu peygamberlere hayatın bu değişimini nasıl göz ardı edersiniz? O zaman sizin imanınız makbul bir iman değil. O zaman ya eyyühellezine amenu, ey iman ettiğini iddia edenler, yani Yahudiler, eminu billahi ve rasulihi, Allah'a ve peygambere yeniden imanınızı tazeleyin. Bu imanınız makbul değil. Ve onlar bundan direttiler, dinozorlar gibi direnmenin karşısında yenik düştüler aziz muhterem cemaat-i müslimin. Çünkü peygamberler içerisinde Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğini tasdik etmeyen insanın imanlı geçinmesi, Müslüman geçinmesini Allah kabul etmez. Bunun için Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'in Fatiha suresinde gayril mağdubi aleyhim veleddallin derken gayril mağdubiye mazhar olanlar dinozorlar gibi Yahudiler veleddaline mazhar olanlar yine direnen Hristiyanlar olmuştur.
Şimdi sıra bu süreçten sonra bize geldi. Bir gün cennetin efendisi, efendiler efendisi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ashabıyla beraber oturuyorlardı. Bu esnada Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dünyanın gidişatından ve seyrinden ve sonra da insanın değişiminden bahsetti. Ve sahabisine buyurdu ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, El-Münziri'nin tergib ve terhibinde, Hakim'in müstedrekinde rivayet ettiği hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ceddidul imanukum, imanınızı yenileyin diye ashab-ı kirama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam tavsiyede bulundu. Sahabi sordu, dedi ki ya Resulullah, imanımızı nasıl tazeleyelim? Buyurdu ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, bi kavlihi la ilahe illallah. Bu sözü çok çok tekrar edin ve söyleyin, imanınızı tazeleyin. Çünkü tazelenmek hayatın, tazelenmek dünyanın, tazelenmek insan tabiatının bir gerçeğidir. O zaman imanın da tazelenmesi bu ayet ve bu hadisin paralelinde bir gerçektir muhterem cemaat-i müslimin. Üstad Gufranullah Teala aleyhim ecmain Lemalar isimli eserinde bu hadis-i şerif kendisine sorulduğunda şöyle buyurur, der ki Allah Teala Celle Celaluhu dünyanın dengesini o kadar muazzam inşa etmiş ki bir insan düşününüz, bir insan düşününüz ki dakikada otuz milyon hücre değiştiriyor. altı ayda beyin hücresi hariç bütün bedenin hücreleri değişiyor. altı yılda beyin hücreleri de dahil bir insan yeniden yapılanıyor, yeniden yenileniyor muhterem cemaat-i müslimin. O zaman bunun karşısında beden tazelenecek, dünya yenilenecek. O zaman iman da yenilenmezse eğer, o zaman o iman insan üzerinde gücünü ve kuvvetini kaybeder. Düşünüyorsunuz ki bir insan hırsızlık yapmış. Düşünüyorsunuz ki bir insan katil yapmış, adam öldürmüş. Ama bu insan Müslüman. Peki Müslüman olmasına rağmen nasıl adam öldürür? Nasıl hırsızlık yapar? Nasıl kötülük yapar? Eğer iman zafiyetin gücünü kaybetmişse, zaafa uğramışsa, o insan üzerinde o günahı yaptırtmak Gücünü kaybetmişse o kişi hacının oğlu da olsa, hocanın oğlu da olsa, bir merkep yükü dolu kitap kaybetmiş olsa boştur. Çünkü beden yenilendi, hücreler yenilendi ama iman yenilenmezse o zaman iman insan üzerindeki gücünü kaybeder muhterem cemaat-i müslimin. O zaman buyurun Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu El-Münziri'nin terhib ve tergibinde, Hakimin müstedrekinde sahih olarak rivayet edilen bu hadisi şerifi kulaklarımıza küpe edinerek sık sık Allah Resulü cennetin efendisi, efendiler efendisinin bize tavsiye ettiği bu hadisi kulağımıza küpe edinerek imanımızı sürekli temizle tazelememiz gerekiyor. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah deyip imanımızı sürekli sürekli tazelememiz lazım. Allah hepinizden razı olsun. Cümlemizi rızasına muvafık ettiği kullarından eylesin. Cumanız hayırlı ve mübarek olsun. Ela inne ahsenel kelam ve eblağın nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kalallahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitu leallekum turhamun. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen lillahi ve tekrimen lisakahal azze ve celle min kale muhbiren ve amire innallahu ve melaiketehu yusallune alen nebi ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allah ve Allah'ın melekleri Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselama salatu selam getirir. Ey iman edenler, siz de Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselama salatu selam getirin. Allahümme Allahümme varda anil erba'atil hulefa Seyyidina Ebu Bekir ve Ömer ve Osman ve Ali Zesudki vel vefa ve bakiyetel aşere mübeşşere ve ehl beytil Mustafa. Allahümme es'elu el muhacirin ve tevhid vel ceza. Allahümme ahfir lil mu'minina vel mu'minat vel muslimina vel muslimat el ahya minhum vel emvat. Allahümme semi'un qaribun mucibu dua bi rahmetike erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun.